Merhaba Alican Hoca ile matematik izleyenleri, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar ne yapıyoruz? dokuzuncu sınıflar hız yayınlarınızı çok sevdiğini bildiğim için hız yayınlarının dokuzuncu sınıf soru bankasından işlediğimiz önermelerle ilgili güzel sorular çözeceğiz. Lafı hiç uzatmadan arkadaşları kanala çağırmayı unutmuyoruz. Abone olmayı, videoları da sonuna kadar izlemedikten sonra bana destek olmayı lütfen. Sonuna kadar izleyip arkadaşları, aileyi, çevremizde kim varsa kanala davet ediyoruz. Ve hiç lafı uzatmadan soru çözümüne hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci soru bakalım ne diyor? Diyor ki ifadelerinden kaç tanesi önerme belirtirdi? Önerme olması için ne yapıyorduk arkadaşlar? Dünyada kime giderseniz, kime sorarsanız sorun, söylediğiniz cümle bir hüküm bildirecekti ve bu hüküme kesinlikle doğrudur ya da kesinlikle yanlıştır cevabını verebiliyor olacaktır. Bakalım. İki basamaklı en küçük doğal sayı ondur. Doğru ya da yanlışla ilgilenmiyorum. Kesin doğru ya da kesin yanlış olacak. Bu kesinlikle doğru ve bu bir önermedir hükümde bildirdiği için. Kediler sevimli. Öznel hiçbir duygu sevgili arkadaşlar önerme belirtemez. İçinde en ufak bile belirsizlik varsa olmaz. Nedir belirsizlik? Sana sevimli gelen kedi belki de bana sevimli gelmeyebilir. Bahsettiğim şey bu. Eksi üç artı beş büyüktür on. Bu tabii ki de bir önermedir. Bunda bir espri yok. Kök iki rasyonel bir sayıdır. Yanlış bir bilgidir ama önermedir. üç tanesi kesin olarak önerme belirtir sevgili arkadaşlar. Yan tarafa bakalım hemen. Türkiye'nin seksen bir ili vardır. İzmir Akdeniz bölgesindedir. Önerme veriliyor. Buna göre P bir. bir neydi? Doğru demekti. Türkiye'nin seksen bir ili var. Doğru. Dolayısıyla P'nin bir olduğu doğru bir bilgi. Ama hangileri yanlış dediği için birin olduğunu almayacağız. birin olduklarını sildik. Q birdir demiş. İzmir Akdeniz bölgesinde. Hayır, yanlış bir bilgi. İzmir nerededir arkadaşlar? Ege bölgesindedir. Dolayısıyla Q'nun eşittirinin sıfır olması gerekir. Q'ya bir dediği için yanlış cevaplamış. Yani iki bizim cevaplarımızdan bir tanesi. P ile Q denktir demiş. P ile Q denk değil. Birisi bir, birisi sıfır olduğu için denk değil ama burada denk dediği için yanlış cevap vermiş ve yanlışları sorduğu için üçüncü de yanlıştır. Cevabın iki ve üç olduğunu görüyoruz. Hemen iki nolu soruya şöyle bir bakalım bakalım ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bir önerme değildir? Giresun Karadeniz bölgesindedir. Bu bir hüküm bildirir. Gökyüzü mavidir. Hüküm bildirir. Ayva sarıdır. Hüküm bildirir. Türkiye'nin en yüksek dağı Uludağ'dır. Hüküm bildirir. Ancak şurada bu kalem çok güzel diyor. Güzellik kişiye göre değişen bir bilgidir. Dolayısıyla bana göre güzel gelen kalem sana göre berbat, hatta çirkin olabilir. Dolayısıyla burada öznel duygu olduğu için bu bir önerme değildir dostlar. Gayet iyi gidiyoruz. Şöyle yukarı doğru kaydırıp diğer soruları bir görelim. Evet dostlar, üçüncü soru der ki aşağıdakilerden hangisi yanlış bir önermedir? En küçük asal sayı ikidir. Önermedir ve doğrudur. Bunu geçtik. Eksi üç küçüktür ikiden demiş. Eksi üç, üç ikiden küçük mü? Evet doğru. Bu doğru bir önerme. Biz yanlış arıyoruz. dokuz tek sayıdır, doğru. altının iki fazlası dokuzdur. altının iki fazlası dokuzdur bir önermedir. Ancak yanlış bir önermedir. Çünkü hüküm bildirir ve dünyada kime söylersen söyle buna yanlış diyeceği için cevabımız Denizli olacak. Bakalım altıncı soru ne diyor?
İki tek doğal sayının toplamı tektir. Mesela üç artı üç eşittir altı. Yani yanlış bir bilgi var. Hüküm olduğu için yanlış önerme diyeceğiz. Önermenin değili. Ki buna yanlış ya da doğru yorum yapmaya gerek yokmuş. Sadece cümleyi değiştireceğiz. İki tek doğal sayının toplamı tek değildir. İki tek doğal sayının toplamı tek değildir. E şıkkı ne dedim? Sadece hükümleri değiştireceğiz diye konu anlatım videolarında bahsetmiştik. Cevabımız Edirne oldu. yedi nolu soruya bakalım. Önermesinin deli değili, delili diyordum. Değili, olumsuzu aşağıdakilerden hangisidir demiş. beş, iki daha yedidir. Buna ne diyeceğiz? beş artı iki eşit değildir yediye. Nerede var o? beş artı iki eşit değildir yediye. P'nin değili yine Denizli'de oldu. Gayet kolay sorular. Konu zaten lisenin belki de en basit konusu arkadaşlar. O yüzden takır takır yapıyoruz. Umarım herkes anlıyordur. Burada bir videonun burasına kadar izleyenler bir yorum atsın. Hocam desin şurayı anladım anlamadım ya da hepsini anladım ya da birkaçını anladım birkaçını anlamadım gibi yorumlar yapsın. Biz de size gereken faydayı sağlayalım dostlar. Umarım iyi gidiyoruzdur. Hadi geçelim. dört ve sekizinci sorulardayız dostlar. Diyor ki yukarıda verilen önermelerden hangilerinin doğruluk değeri birdir? Her asal sayı pozitiftir. Bu doğru bir bilgi sevgili dostlar. Çünkü asal sayılar ikiden başlar. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz şeklinde devam ederler. Yani pozitiflerdir. Bu doğru bir bilgi. İki negatif sayının çarpımı pozitiftir. Eksi çarpı eksi. Düşmanımın düşmanı tostumdur diyoruz. Pozitif doğru bir bilgi diyoruz sevgili dostlar. İki tek sayının toplamı çifttir. üç üç daha altı, beş beş daha on. Kaç defa yaparsanız yapın bu doğru bir bilgidir. Dolayısıyla bunların üç tanesi doğru olacak sevgili dostlar. Kontrolü açalım ki gerçi burada cevabı var ama hani yine de biz sistemimizi bozmayalım. Kontrolümüzü aça aça gidelim ve sekize bakalım. sekiz diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? birin değili sıfır doğru, sıfırın değili bir doğru. Bunlar birbirinin değilidir. V var. sıfırın değili bir, bir ve bir bir. Neydi? V'de her ikisi bir iken bir. Dolayısıyla doğru. Burası sıfır, şurası bir. V varken ikisi bir iken bir olur. Biri sıfır iken bir gelemez. Bu yanlış bir bilgidir. bir ve sıfır sıfır. Çünkü ikisi de aynı anda bir olmadığı sürece V her zaman sıfıra denk gelecektir. Dolayısıyla cevap Edirne. Aşağıdan görüyoruz ama yine sistemimizi bozmayalım ve geçelim diğer sayfaya. Evet dostlar, diyor ki dokuzuncu soru şeklinde verilen P Q R önermelerin doğruluk değerleri sırasıyla hangisidir hocam? bir veya bir veya da en az bir tanesi bir iken sonuç bir oluyordu. Biz P'yi buradan bir bulduk dostlarım. bir ve sıfır. V'de her ikisi bir iken bir olacağı için diğeri sıfır olduğu için Q kesin ve net olarak dostlar sıfır. Yani bir sıfır ile başlayacağız. bir sıfır ile başlayan A ve E şıkkı var. Devam ediyoruz. Veya da en az bir tane bir varsa sonuç bir geliyordu. Dolayısıyla R'nin de bir olduğunu tespit ettiğimiz için cevabın Adana olduğunu görüyoruz. Ve mutlu mesut şekilde şu on dördü yapalım da sağ tarafa bir halledelim. Kocaman yer var çünkü burada. Aşağıda bazı geometrik şekiller ve bunlarla ilgili önermeler verilmiştir. Dikdörtgenin alanı A çarpı B birim karedir. P doğru bir önerme sevgili dostlar.
Küpün sekiz ayrıtı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ayrıtı var. Bu yanlış bir önermedir. Karenin alanı a kare birim kare, bu da doğrudur. Hangileri doğru demiş. Birinci ile üçüncü yani P ve R dediğimiz ifadeler doğru ifadelerdir. Kontrolümüzü yaptık. Doğru olduğunu görüp mutlu mesut şekilde on nolu soruya geçiyoruz. onuncu soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Hocam bu önermesel sembolün adı yadaydı. Ya da neydi? Her ikisi aynı iken yanlış. Dolayısıyla bunu doğru vermiş. Ya da da her ikisi aynı iken yanlış olacak. Bunu da doğru vermiş. Ya da da şu, şunu incelemeden şu tarafa geçelim. Ya da da her ikisi farklı iken doğru. Bunu da doğru vermiş. Yanlış verdiğini arıyoruz, unutmayın. Şimdi burayı bir inceleyelim. Hocam P bir olsa bir ya da sıfır farklı olduğu için bir. sıfır olsaydı sıfır ya da sıfırdan aynı olduğu zaman yanlış, e, yanlış getirecekti. Şunu bir silelim sevgili dostlar. Burası yanlış olacaktı. Dolayısıyla buraya ne versek buranın cevabı geleceği için bunun cevabının P'ye eşit olması lazım. Dolayısıyla Denizli yanlış bir cevaptır. Gayet güzel gidiyoruz. Şu sayfayı biraz kaydıralım bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şurada ipuçlarını vermişler. Bizim ipuçlarıyla ipuçlarıyla işimiz yok. Buna bakıyoruz. Önermesinin en sade hali. Hemen bakalım hocam. V'de bir etkisiz elemandı. Çünkü P sıfır ise sıfır, P bir ise bir gelecek. Yani buranın bir işlevi yok. Şu parantezin içi P olarak geldi. Arada veya var. bir veya Q veya da en az biri bir ise bunun tamamı bir yapardı. Burası bir. Veya da bir tane bir varsa sonuç tamamen bir gelecekti. Cevabımız Edirne diyoruz. Ve hemen on ikinci ve son soruyu çözmek için bakıyoruz. Bakalım neler olacak. Dostlar on ikiye son dedim ama maalesef on üçte varmış. Maalesef derken yani on üçte varmış. Sizi şaşırtmış gibi olmayayım dostlarım. Aşağıdaki verilen önerme çiftlerinden hangileri denk değildir? Hocam P iki asal sayıdır doğru. Q iki çift sayıdır doğru. P de bir Q da bir olduğu için bunlar denk. R negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Yani diyor ki eksi ikinin dördüncü kuvveti tabii ki de pozitif gelecektir. Hatta on altı gelecek yazmış olalım. Bu doğru bir bilgidir. En küçük asal sayı birdir. Yanlış bir bilgidir. Dolayısıyla bu ikisi denk değil. Cevabımız Bolu. Diğerlerini hiç incelemeye bile gerek kalmıyor dostlar. Ama yine de ben inceleyeceğim size bilgi öğretmek adına. Bakın. Eksi altı eksi on da eksi on altı yapar. Doğru. sıfır bir doğal sayıdır. Doğru. İkisinin de cevabı doğru olduğu için bu arkadaşı da elemiş olacağız. Dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece doğru. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen. Bu da doğru. İkisi totalle doğru olduğu için bunlar da denk önermeler. X artı y'nin karesi eşit değildir buna. Çünkü niye dostlar? Bunun açılışı neydi? Cebirsel ifadeyi hatırlayın. Siz benim öğrencilerimsiniz. Ne diyorduk? X kare artı iki x y artı y kare olması lazımdı. Yani bunun sonucu yanlış. Aynı şekilde buna da bir, bir kere bu artı olacak. Burası kökten yanlış.
X kare eksi iki x y artı y kare doğrusuydu. İkisi de sıfır olduğu için denk önermeler oldu. İşte cevabın B olduğunu buradan da uzun uzun hepsini anlatarak bulmuş olduk. Son soruya geçiyoruz. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, son soruyu tahtada böyle kocaman yazmış olduk. Bakalım son soru ne diyormuş. Önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Hocam veya varsa en az biri birken bir. Yani şurası bir olacak. Hemen devam ediyorum. Veya var hocam. Veya da en az biri birken zaten bir. Şunun tamamı şöyle bir olacak. Temize çekersek bir ve bir. V'de ikisi de bir iken sonuç birdi. Cevabımızın bir olması gerekiyor. Peki aşağıdakilerden hangisinin cevabı bir? birin değili sıfır. En az biri bir olmadığı için veya da her türlü sıfır gelecek. Bu gitti. Bu arkadaş sıfır ve sıfırdan tabii ki sıfır gelecek. Bu da gitti. sıfır ve sıfır tabii ki sıfır gelecek. Bu da gitti. V'de çünkü ikisi bir olmadan bir olma ihtimali yok. O yüzden kolay kolay sıfır falan atabiliyorum. Anlamayanlar, hızlı gidiyorsun diyenler lütfen arkadaşlar benim konu anlatım videolarımı tane tane izlesinler. İleri sarmadan, atlamadan. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız dostlar. Şuraya bakalım. V'de en az biri sıfır olduğu için burası komple sıfır oldu. sıfır veya birin değili sıfır. sıfır geldi. D şıkkı da gitti. E'yi incelersek bir veya burada ne yazdığının bir önemi yok. Veya da en az bir tane bir varsa sonuç bir geliyordu. Cevabın Edirne olduğunu görüyoruz. Kontrolümüzü yapıp mutlu mesut videonun çıkışına doğru yol alıyoruz. Hadi geçelim. Evet dostlar, soru çözüm videolarımızın serisine başladık ve birinci bölümü başarıyla noktaladık. Diğer videoda diğer test olacak arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben onu çoktan montajlamış, kanala yüklemiş olacağım. Videoyu beğendiysek beğenmeyi, beğenmediysek beğenmemeyi, Alican Hoca'yı sosyal medyadan takip etmeyi unutmuyoruz. Ve en önemlisi takipte kalıyoruz. Hoşça kalıyoruz.